Merhaba Ekremciğim.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Yaptığın işlem nedir Ekrem?
İp sarıyorum. Babaanneme yardımcısıyım.
Aferin.
Bakın size bir şey gösterebilirim.
Kilo, kiloluk ip satıyoruz değil mi Ekremciğim?
Bakın bu bizim düğme takımımız. İsteyen alabilir. Burası kursumuz.
Evet.
Çıt çıt makinesi.
Evet. Çanta malzemeleri.
Çanta zinciri. Çanta şeyi.
Evet.
Çantayı örmek için. Çanta kapağı, çanta zinciri.
Aksesuarları.
Pop, pam, pimpon,
Ama onları yerden alıyoruz.
pimpon yapma şeyi. Pompin yani pompon yapmak için.
Evet, pompon aparatı.
Şimdi size gösteriyorum ben. Bakın. Şu, bu pompon makinemiz.
Aferin Ekrem. Bunlar ne? Kiloluk ip değil mi?
Bir dakika.
Ucuz ve kiloluk, ihraç fazlası, kaliteli ama.
Evet.
Evet, şöyle örülmüş malzemelerimiz de var.
Babaanne, bana kullanmam için çıt çıt makinesi alır mısın? Ha?
Ne alayım?
Bana kullanmam için çıt çıt makinesi alır mısın?
Alırım. Evet. Ekrem ve babaannesinin iş yeri. Ekrem'cim onun bir katı kopmuş. Evet Ekrem. Maşallah bayağı sardın. Ekrem'cim videodan çıkıyorum.
Tamam.